Evet arkadaşlar, merhaba, ben Ege Cetinbas. Kaç gündür video çekmediğim için. Pardon, kanalımı hep unutuyorum ben. Aradan bayağı yıl olmuştur çünkü bayağı yıl geçti. sekiz yedi yaşlarına girdim ben. Aslında dört beş yaşlarındaydım. Hadi bugünkü videomuzu da çekeceğiz tabii ki. Bugün ama. Şimdi ben anlatıyorum size. Oyun oyuna girip de hazır şey yapmıyorum. İki video çek iki video çekeceğim. O zaman olur yani. Anlattıklarım kendim gözükmem yani. O yüzden. Kaç gündür video çekmiyorum. İzleyeceksiniz. İzleyin. Hello Neighbor Kazım Usta. Ters kafalı robot yapmış programı. Aman o şeye. Onu izleyebilirsiniz ama maalesef sesi yok. Şu an onu izliyorum kendi kanalıma. İsterseniz şimdi yüklerim. Oyun oynarız arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Kapatıyorum.